Tam gelmedim ben.
Abi selam. <laughs> Hangi jeni yapalım abim?
Abi şuna bak amına koyayım ya.
<laughs> Kral bizi gezdiriyor ya map'i. Ha, bunu yapalım. Tamamdır abim.
Ben de yapayım mı abi? Ya, özür dilerim abi. Bu adamın sana karşı bir fantezisi var sanırım.
<laughs> Sırf jil olduğum için galiba.
Bilemiyorum artık Deniz.
Abi biraz zor zorluyor da bu benim. Arkadaş da gelsin. <laughs> Kanka gel sen gel. <laughs> Seni izliyor adam sen de.
Ba- Ya birader bana kızıyor ya.
<laughs> Sen gel sen gel.
Ananı sikim götüme girdi. Abi. Geleyim mi abi?
Gel gel sen gel.
Abi bana kızıyor ya.
Gel sen gel. Kral.
Ben de yapayım mı abi? Tamam özür dilerim.
<laughs>
Abi özür dilerim abi. Abi. Abi vallahi götürme. Abi vallahi özür dilerim. Asma orospu. Tam asma beni amına koyayım ya.
Eee,
Şaka gibi amına.
<laughs> Kanka beni izliyor mu? Ben. Aa! Jenler bitmiş ya. Kurtarayım mı onu? Şunu kurtarayım. Kurtar. Ha tamam, kurtarayım abi.
İzin verdi mi?
<laughs> Verdi verdi, kafa salladı.
Eyvallah abi.
Gel gel.
Cansın kansın abi.
Gel gel sen de gel. Gel gel bizle gel.
Ben buna hiç güvenmiyorum amına koyayım. Bu benim biçecek yine ayaküstü ya.
Gel gel. Gel sen gel ya. Gel ya.
Recep gel gel.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim dedim.
Gel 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 gel. Gel gel.
Dedim.
Ghostface geliyor mu?
Gel gel. Ya ağam paşam.
Gel beraber gidelim ya.
Ananı götür.
Gel gel sen de gel.
Bizi de bak oğlum, bak buraları bırak buraları. Sen ay şey şehrine geri dön. O o karıyı da öldürmedin.
Gel gel. Beni benim şey yap. Benim şey yap. İyileştir beni.
Gel seni bir şey yapayım gel.
Benim şey yap.
Oğlum hareket etmesene, öldürürüm seni.
Oğlum hepiniz mi amına koyayım? Oğlum iki kişi olursa bak ekstraya girer. Ananı sikeyim.
Kanka kandırtıyorlar seni.
Allah kanırtıyorlar beni amına koyayım. Abi abi abi.
Abi abi geçelim mi?
Abi geçeyim mi abi?
Abi geç.
Orospu çocuğu.
Gel abi gel gel. Gel abi gel. Gel kardeşim ya.
Ben de
Biz komşuyuz seninle ya. La gel la. La gel. Gel. Ananı. <laughs> Arabanın altına gönderirim seni, gel şuraya.
Çekil arabanın altında kalacak.
Ya iki saat önce aradım çocuğu, şimdi arıyor beni ya. <laughs> Allah Allah. Kardeşim adamı bırak ya. Sen adamı ne yapacaksın? Ya da git öldür ya. He. Ben ben gidiyorum. Hakkını helal et dedem. Lan dur, bu götüme bak. <laughs> Dedem hakkını helal et, tamam. Tamam tamam, hadi görüşürüz. Abi sen geçemiyorsun ya. Benim daha üç yüz dört yüz kilometre yürüyeceğim yolum var. <laughs> Biliyorsun. Al bu da senin olsun. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol. Ağam paşam ananı götünü.